Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda çocuğunuza ne sıklıkla oyuncak almanız gerektiğini konuşacağız.
Zombie Apocalypse.
Öncelikle çocuğunuza her istediği oyuncağı almayınız. Oyuncak alımını çocuğunuza hayatı öğretmek gibi düşünebilirsiniz. Bizler istediğimizi hiç çaba sarf etmeden alabiliyor muyuz? Tabii ki de hayır. Peki çocuk her istediği oyuncağı almayacak da peki oyuncak alımı nasıl gerçekleşecek? 3-6 yaş arasındaki çocuğunuz hayal gücüne dayalı sembolik oyunlar oynar. Yani bunlar da evcilik, doktorculuk gibidir. Bunlar hayal gücüne ihtiyaç duyulan oyunlardır. Öncelikle çocuğunuza oyuncak alma zamanı belirlemelisiniz. Bana göre 3-6 yaş aralığındaki bir çocuğa ayda bir kez oyuncak almak yeterli olacaktır. Çocuğunuza ayda bir kez oyuncak alacaksınız ama bu nasıl olacak? Mesela çocuğunuzun ihtiyaç duyduğu oyuncağı belirleyeceksiniz çocuğunuzla birlikte. Çocuğunuz o oyuncağın hayalini kuracak, resmini çizecek, hatta oyuncak için para bile biriktirebilir. Çocuğunuzla oyuncakçıya gittiğiniz zaman çocuğunuz bakacak oyuncaklara, bunu mu alsam, şunu mu alsam, hatta size şey soracak. Anne buna paramız yetiyor mu? Baba bunu alabilir miyiz? Ne kadar bu? Falan diye sorular soracak size. Fakat parasının yetmediği bir oyuncağı almak istediğinde ona destek olup hadi üstünü ben tamamlayayım demeyin kesinlikle. Çok yanlış bir hareket olur bu. Çocuğunuzun gelecekte kendi ayakları üzerinde başka birinden destek almadan durabilmesini istiyorsanız kesinlikle parasını tamamlamayın. Çocuğunuzun oyuncak parasını tamamlamak yerine bu ay elimizde biriktirdiğimiz parayla oyuncak alalım, bir sonraki ay bu oyuncak için para biriktirelim demeniz çocuğun ileriki yaşamında da çok etkili olacaktır. Bugünkü videomun sonuna geldim. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Panda, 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 panda. I got broads in Atlanta. Just to me in the family. Credit cards and the scammers. Hitting the licks in the band. Legacies.